Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tato. Arkadaşlar bugün bak yapıldık kalitleri. Gürçük bakacağız lan. Ya bak da oturuyorum. Zararım yok lan. Sizler de bana zarar vermeyin lan. O gün iyi Zombi kral var. Onun gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra Kerem komiserin gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar kötü Kerem komiser var. Görüyoruz adamı kolu kapı. Oyuncakların hikayesindeki Çank'ın gerçek yüzüne bakacağız. Aynı oyuncak. Ondan sonra teknolojik tepe göz var arkadaşlar. Görüyoruz roketleri var. En son arkadaşlar görüntülü Hulk fakire bakacağız. Çok sinirli gözüküyor. O zaman gerçek içkisine bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. başlamadan önce dostlarım hala kanalımıza abone olmamışsa kanalımıza abone ol. Tüm izlerimdir. İnşallah videomuzu ben bustar. Bu ne? Bu motor da öyle Ne alakalı? Bu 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 bu. motorum lazım oluyor. Elektrik üretiyor bana. Ne elektriği cani, Ne elektriği? Çünkü ev yaptı şey yaptım. Bu ne bu? Bu ne la? O benim arabam. Arabam mı? Bir getireyim mi? Sür. Tamam süreceğim. Arkadaşlar ana gitmiyor la bu. Çünkü benzin yok. Benzinle mi çalışıyorsun? Evet. Teknoloji. Değişik değişik şey var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz şunun ev dediği her Burada çeşme var arkadaşlar. Herhalde suyu da buradan geliyor. Samanı var. Samanı var. Samanla ne yapıyoruz? Ekmek. Doğru mantıklı. Ekmek yapıyor. Nasıl yapıyor anlamadım. Burada buzul şeyler. La buzul şeyler. Burada nasıl tutmuş hava güneşli. Ama orası soğuk. Nasıl ya yani? ya? O nasıl oluyor? Bu arada tırmı mırmı mazası sandalyesi var. Çöp kovası var arkadaşlar. Görüyoruz burada şezlong var. Baltası var. Baltayla bunlar yapmış herhalde Johnny. Johnny'nin el güzel arkadaşlar. Yani ona hak yedirmem. Burada da köpek kulübesi var. O senin kulübe. Ne? Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi en sonunda bank var arkadaşlar. Burada kuru kafadasının önünde. Nasıl lan? onu oraya gidelim. Orada nereye Johnny ya? Orada nereye? Ne yaptın sen burada? Bu arkadaşlar buraya da küçük ev yapmış. Evet bu kim bilir? Kim yaptı bilmiyorum. Bir Ben de bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum kim yaptı neyse dursun burada. Bulmamız rüzgar müzgar kar fırtına yapar da buraya gireriz Johnny yani düşer. Yok. Bin uçacak. Nasıl ya? Kartal gibi uçacağım la. Çünkü kartallar yağmurdan fırtınadan korumak için yükseklere uçar ve korunurlar. Ama diğer kuşlar saplanır. Yazla bir kere oraya ne bu? Biz konumuzdan uzak durmayalım. Biz zombi kralı şimdi gerçekte bakacağız. Burada zombi kralının galiba kalesi var arkadaşlar. Birazcık hasar görmüş gördüğünüz gibi ya. Bayağı hasar görmüş. Neyse hasar görmüş boş verelim. Biz en iyisi gerçek. yüzüne bakalım zombi kralın Görüyoruz Zombi kral burada. Önümde ya. Gerçek yüzü çok iyi ve azı duruyor. Merhaba saygıdeğer kralım. Nasılsınız? Abi ben siz gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım arkadaşlar kral nasılmış göreceğiz. Zombi kralı hiç görmedim hayatımda. Şimdi göreceğiz ve öğreneceğiz arkadaşlarım. <laughs> Oo şu havalı bak cidden çok ciddi ve çok havalı duruyor. Şaşak aldım ve hipnotize oldum resmen hipnotiz. Şu krala bakın şu taca bakın şu krala bakın be helal olsun kralımız ya. Ama bizim kralımız değil mi? Yani mantıken bizim olmuyor. Zombiler ne oluyor? Ya? Ana tato. Bizim kralımız yok lan. Bizim kralımız sizsiniz arkadaşlar. Helal olsun arkadaşlar. Adamsınız. Videoyu beğenip Uyla la. Videoyu beğenin arkadaşlar. Krallar bakalım videoyu beğensin. Kimler kralmış görelim. Diğer kraliçeler varsa da de videoyu beğensin. Hadi bakalım Zombi kralın gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada Kerem komiserde. Buraya Kerem komiser barikatlar kurmuş. Ebe be ise şunun yüzünden bakın şu var ya şu. Çakal var ya şu çakal. Onun yüzünden büyük ihtimal. Buna bakın la. Şu boynuzlara bak, Şu tezlere bakın o kötü kerem, kerem bunu nasıl idare ediyor? Yani bilmiyorum ki idare edebiliyor mu etmiyorum ben de bilmiyorum. Farkında bile değil. Ama o bana saldıramayacak o kötü kerem komiser. Onu affedeceğim var ya yok edeceğim onu. Çünkü burada kötülük değil her zaman iyilik hakim olacak. Bence de kerem komiser her zaman iyilik hakim olmalı. Kötülük gitmeli her yerden. Bakalım kerem komiserin gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar şimdi görüp öğrenelim. Ah. Arkadaşlar görüyoruz mu? komiser. O teaser'a meyzer'a tabancası var. Polis arabasında şekilli mokulu poz var. Ben de şekilli çukulu poz vereceğim Johnny. Fotoğrafımı çekersin değil mi? Ben de şekilli çukulu poz vereyim. Sen de benim fotoğrafımı çek. Ben de senin fotoğrafını çekeyim. Nasıl? Harbi mantıklı ya. Olabilir Johnny. Bir gün gidelim. Yapala. Arkadaşlar sizin şekilli çukulu fotoğrafınız var mı la? Varsa yorumlara yazın bakalım. kimlerin şekilli şekilli çukulu mokulu havalı ve güzel fotoğrafları var. Yorumlara gezin. Kerem Homs'un gördüğünü bak sırada geldik buna. Teyze eli kötü Kerem Homs Şu bakın her yeri kanlı. Kolu yok. Anala ben bunu nasıl yeneceğim? Hadi inersin sana güveniyorum. Ben de silah yok. Tamam yani, sen burada kal Kerem Komiser'in yanında. Güvenlice bekle olur mu burada tamam mı? Şurada falan bekle. Tamam geleyim bekliyorum ben burada. Hadi git sen. Hadi Yoni görüşürüz. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Kötü Kerem Komiser. <laughs> içinden bir şey mi çıkıyor ana ana la saldırıyor Aa, Al bakalım Al bakalım görev kovuzlar kötü görev kovuzlar bakalım Al bakalım Al bakalım Al yan bakalım seni kötü kötü görev kovuz ana la dünyayı da yakıyorum lan dikkat olalım arkadaşlar dikkat olalım dikkat olalım tamamdır al bakalım al bakalım biraz şey testereyle geliyor bak pis kapat pis kapat testereyle geliyor pis kapat delinin teki bu ya git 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 git, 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 git. bakalım ay yanlış çıktı oyuncak hikayesindeki kuruka vurdum ah iyi misin ne kuruk iyi misin? Lan? Ana yanlışlıkla oldu. İyi misin? Ya birazcık dikkat et ya. Görmüyor musun? Burada hareket etmemiz lazım. Herhangi gibi o çocuk gelebilir. Yani. Ana özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Yarın gele kapışırken yoldular. Onun gerçek yüzüne bakıp gelelim. sonra senin gerçek yüzüne bakalım. Bakalım seni kimler tanıyor? İlk önce kötü kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Aa bakma bak hele bak, bak, hele. Görüyorsunuz arkadaşlar? Burada test edecek. Burada silah var. Acaba bu silah da mı kötü la? Gördünüz mü? arkadaşlar kötü kerem komiserin gerçek yüzü böyleymiş. Şuna bak zombi gibi. Pis kötü kerem. Abi. pis ya. Harbi yeni öz geliyor. Yeni geliyor ya. Johnny gelebilirsin Tehlikeye gel. Tamamdır geliyorum. Johnny daha demin yanlışlıkla kıran kavurdum ya. Yaralanmış olabilir. Al bakalım bunu. Bunu ona ver. İyileştir ben. Al bakalım. Ona bunu Johnny böyle ya. Aha iyileştirme eksiri. bak kıran kıran bunu basalım. İyi gibi iyileşirsin. Belki yaran maran varsa. Johnny yani plastiğin falan delindiyse mermi yaran varsa basalım yani iyileş atalım arkadaşlar umarım iyileşir yani bu şimdilik idare eder sonra hastaneye götürür oyunca tabire de biri var mıdır ki hastanede la arayıp bulacağız şimdi gerçek yüzüne bakalım açtım zaten gerçek yüzünü arkadaşlar gördüm gerçek yüzü böyle <laughs> gördüğünüz gibi oyuncak hikayesindeki o işte krank bu arkadaşlar bakın bunlar kötü adamlar krank arkadaşlar böyle gözü eğer yani böyle kırmızı olursa derleniyor fıttırıyor sizi bile görmüyor yani arkadaşlar kendisi de olmuyor deliriyor sinirleniyor ya aynı, sinirleniyor aynı benim evim senin güzelliği gibi. Ne? Ne diyorsun Mazhar? Tank bittiğine göre arkadaşlar ona da iyileştirme bastık. Sonra oyuncak tamircisine götürürüz. Sırada teknolojik <laughs> roketli Tepo Göz var. Tepo Göz ne yapıyorsun? <laughs> Benim adım teknolojik Tepo Göz. İcat yaptım bu roketlerle. Bunu gideceğim. La bunu nasıl başaracağım? Başarırsan helal olsun la sana. Başarır. Ben sponsorum. Öyle birine. Sen sponsor olursun acaba. Ana arkadaşlar bakalım gerçek yüzünü bu tepe gözün. Ana elinde sopa var bu tepek Bu ne yapıyor ya? Ana arkadaşlar bu da saklanıyor galiba. Saklanmaç oynuyorlar değil mi Johnny? Evet saklanmaç oynuyorlar. Çünkü gelen şeyin roketi. Benim yatırım yaptım. <laughs> tepe göz roketler. Anlıyoruz Johnny seni. Yani, anlıyoruz anlıyoruz. anlıyorum yani. Bu bu kafayı nereden buluyorsunuz? Bana da söyleyeyim ben de bulayım. Sıradakine geçelim. Sıradaki şey fakir var. Fakir dostum Hulk baksana ne kadar ne kadar kaslı güçlü müthiş harika olmuş la. Bakın Hulk fakirin gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar onu göreceğiz. Burada böyle oyunda görmeyeceğiz. Fakir dostum helal olsun. Dünyayı kurtar. Beni de kurtarın ha. Bunun elinde. Kimin elinden kurtarıyor? Senin gibisinin ha Sen ne kadar akıllısın. Benim teknolojik roketlerimden anlıyorsun. Ne alaka bununla ola. Neyse. Arkadaşlar görüyorsunuz Hulk Fakir Anaaak acaba parçalamış yine sinirlenmiş Bir şey ne yaptınız Miray'a mı daldınız Miray'ı mı öldünüz ne yaptınız Bu kadar sinirlenmez olmadı fakir İşte bu benim roketlerim Al işte al işte arkadaşlar görüyorsunuz Roketlerim roketlerim diye tutturdu Neyse görmüş olduğunuz Hulk Fakir'in gerçek yüzü Böyleymiş gerçek bu oyundaki bu da Gerçek yüzü hepsi ilginçti işte yani Görmüş bugün Minecraft Poli karakterin Gerçek yüzüne baktık hepsinin oyun hikayelerinden De karakter vardı o da bayağıydı iyiydi Yanlışlıkla birazcık ona yani e, hasar vermiş olabiliriz ama özür dileriz can. Kutumun <laughs> arkadaşlar bir videomuzun daha sonra çok ama çok iyi bakın. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone